Gördün mü? Evlat ne demek?
Gördüm baba. Görmem mi hiç? Peki sen bir çocuğun büyüyeceğini görememek ne demek? Onu bildin mi? Hiç bilir misin bu duyguyu? Hayat devam edecek. Birileri yeni kitaplar yazacak, okuyamayacaksın. Yeni filmler çekilecek, izleyemeyeceksin. Sevdiğin bir şarkıyı bir daha dinlemek isterken dinleyemeyeceksin. Bunlar kolay. Alışır insan. Ama onu büyürken izleyememek, yanında olamamak, ilk kız arkadaşını göremeyecek olmak. Baba, yüreğim yangın yeri gibi biliyor musun?